Sevgili arkadaşlar merhaba, E S T Biyoloji YouTube kanalı hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle A Y T Full Tekrar serisinin üçüncü videosunu inceleyeceğiz. üçüncü videodaki kazanımlarımız neler olacak? üçüncü videoda biz duyu organlarının genel yapısından ve işleyişinden bahsedeceğiz. Önceki videoları izlemeyi unutmayın. Kısa sürede bütün konuları halletmeye başlayacağız. Hadi gelin duyu organlarıyla ilgili konuşalım. Tabi bu süreçte videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi sevgili arkadaşlar, duyu organlarında ilk olarak reseptörlerden bahsedeceğiz. Özel almaçlardan bahsedeceğiz. Duyu organlarında çeşitli reseptörlere rastlayacağız. Neymiş bu reseptörler? Hemen bakalım. Bizim fotoreseptörlerimiz var. Işığı algılıyor. Nerede bulunacak? Tabii ki gözümüzde bulunacak. Kemoreseptörler kimyasal uyaranlara karşı duyarlıdır. Nerede? Burunda ve dilde bulunuyor. Mekanoreseptörler dokunma, basınç, hareket ve ses gibi uyaranlara karşı duyarlıdır. Nerede bulunuyor? Deride ve kulakta bulunuyor. Termoreseptör sıcak ve soğuğu algılayan reseptörlerdir. Nerede bulunuyor? Deride bulunuyor. Bir de ağrı reseptörleri var. Bu da beyin dışındaki tüm vücutta bulunabiliyor. Şimdi bizim birinci duyu organımız ne? Göz. Gözün yapısına baktığımızda gözün yapısında biz üç tane tabaka göreceğiz. Nedir bunlar? Sert tabaka, damar tabaka ve ağ tabaka. Şimdi sert tabaka dediğimiz tabakamız gözün en dış kısmı. Bak öne doğru kubbeleşerek şurada maviyle çiziyoruz. Neyi oluşturacak? Saydam tabaka dediğimiz kornea oluşturacak. Bu kornea dediğimiz tabaka göze gelen ışınların ilk kırıldığı yerdir. Burası ilk kırılmanın gerçekleştiği yerdir. Korneanın şöyle bir özelliği var. Kan damarı bulundurmuyor. Kan damarı yok. Ama ne bulundurabiliyor? Sinir bulundurabiliyor. Sinir var. Bak kan damarı bulundurmadığı için en kolay gerçekleştirilen doku naklidir kornea nakli. Biz sert tabakaya aynı zamanda ne diyoruz? Sklera adını veriyoruz. Hemen sert tabakanın alt kısmında bu sefer damar tabakayı göreceğiz. Bak damar tabaka dediğimiz yapıda biz hangi yapıları görüyoruz? Onlardan bir bahsedelim. Kırmızıyla çizelim burayı. Göz bebeğimiz var. Gözün renkli kısmı olan irisi burada görüyoruz. Merceği göreceğiz. Değil mi? Bunlar hep nerede? Damar tabakada bulunan yapılar. Damar tabakaya biz aynı zamanda koroid tabaka adını veriyoruz. Bak adı üzerinde damar tabaka gözü besleyen kan damarları bakımından oldukça zengindir. İçerdiği pigmentlerden dolayı koyu renkli görünüyor. Bu pigmentler göze gelen ışığın çoğunu emiyor. Bu nedenle gözün içi karanlık bir oda görünümündedir. Bu da bu tabakada ışığın emilmesiyle birlikte göz içinde yansımanın engellenmiş olması ve görüntünün net olmasını sağlıyor. Burada ön kısmında farklılaşarak gözün renkli kısmı olan irisi meydana getiriyor. İris renkli kısımdır. Tam ortasında bir delik bulunuyor. Biz bu deliğe göz bebeği diyoruz. Göz bebeği ne işe yarıyor? Fazla ışıkta küçülüyor, az ışıkta ise büyüyor. Bak göz bebeğinin kendisi değil, irisin kasılıp gevşemesiyle birlikte bu göz bebeği dediğimiz açıklık ne oluyor? Büyüyebiliyor ya da küçülebiliyor. Bununla ilgili soru gelir, haberiniz olsun. Birazdan bununla ilgili bahsedeceğiz. Göz bebeğini nerede kullanacağız?
Göz bebeğinin arkasında hemen göz merceği bulunuyor. Bu göz merceği nasıl bir yapıya sahip? İnce kenarlı bir yapıya sahip. Kan damarı yok. Camsı cisimdeki lenf sıvısıyla besleniyor. Ne işe yarıyor göz merceği? Göze gelen ışınların ikinci defa kırıldığı yerdir. Bak burada göz merceğinin yapısıyla birlikte hareket etmesiyle birlikte hareketli bir yapıdır. Ne oluyor? Göz uyumu dediğimiz olay gerçekleşiyor. Biz eğer yakındaki bir cisme bakıyorsak kirpiksi kaslar kasılıyor. Mercek kasları gevşiyor. Mercek şişkinleşerek ne oluyor? Kırıcılığı artıyor ve böylelikle yakındaki bir cisme bakarken görüntü netleşmiş oluyor. Uzağa bakarken kirpiksi kaslar gevşiyor. Merceği tutan bağlar ne oluyor? Mercek kasları kasılıyor. Mercek incelip kırıcılığı azalıyor. Uzaktaki cisme bakarken görüntü netleşmiş oluyor. Sıralama sorusu gelir, haberin olsun. Sakın ha düşme, atlama. A tabaka dediğimiz kısma baktığımızda bak A tabaka dediğimiz kısımda da biz burada kör noktayı görüyoruz. Bir de sarı benek dediğimiz, sarı nokta dediğimiz fovea yapısını görüyoruz. Sarı benek fovea yapısı. Burada mercekten kırılan ışınlar retina üzerine düşüyor. Biz A tabakaya aynı zamanda retina adını veriyoruz. Retinada ışığı algılayan reseptörler var. Fotoreseptörler bulunuyor. Bu reseptörler şekilleri bakımından çubuk ve koni reseptörler adını veriyoruz. Retinada sadece koni hücrelerinin bulunduğu yere sarı benek diyoruz. Bak sarı benekte sadece ne var? Koni reseptörleri var. Etrafında ise ne var? Çubuk reseptörleri var. Bu birazdan işimize yarayacak. Bahsedeceğiz ne olduğunu. Şimdi bak burada baktığımızda biraz yakınlaştıralım hemen. Bak şunlar bizim çubuk reseptörlerimiz. Şekline bak, çubuk şeklinde. Şunlar da bizim koni reseptörlerimiz. Çubuk reseptörleri bizim siyah beyaz görmemizi sağlıyor. Aynı zamanda az ışıkta görmemizi sağlıyor. Bu kimin sayesinde oluyor? Rodopsin dediğimiz bir pigment sayesinde oluyor. Rodopsin pigmenti az ışıkta sentezleniyor. Böylelikle biz az ışıkta ne yapıyoruz? Görmeye başlıyoruz. Bak göz kamaşması da bundan dolayı oluşuyor. Aydınlık bir ortamdan karanlık bir ortama girdiğimizde hemen cisimleri ne yapamıyoruz? Seçemiyoruz. Belirli bir süre beklememiz gerekiyor. İşte bu süre için neyi bekliyoruz biz? Rodopsinin sentezlenmesini. Rodopsin dediğimiz pigment A vitamini öncülüğünde sentezlenen bir pigmenttir. Eksikliğinde de gece körlüğü ortaya çıkacak. Koni reseptörleri bizim renkli görmemizi sağlıyor. Hangi renkleri görüyoruz? Kırmızı, mavi ve yeşil renkleri görüyoruz. Hatta burada da çok fazla söylemezler ama fodopsin dediğimiz bir pigment var. Bunun sayesinde renkli görmeyi sağlayabiliyoruz. Bu reseptörlerden herhangi birinin eksikliği de neye sebep oluyor? Renk körlüğüne sebep oluyor diyebiliriz sevgili arkadaşım. Şimdi öncelikle şu görme kusurlarını vermeden görme olayından bir bahsedelim. Işınlar geliyor. Işınlar ilk olarak nereye uğruyor? Korneaya uğruyor.
Oradan nereye geliyor? Göz bebeğine geliyor. Şiddeti ayarlanıyor. Göz bebeğinden göz merceğine gelecek. Camsı cisimden nereye gelecek? Sarı benek üzerine düşecek. Bak sarı benekte ne oluşuyor? Ters bir görüntü oluşuyor. Bu görüntü optik kiyazmadan geçiyor. Optik kiyazma her iki gözden çıkan sinirlerin karşılaştığı yer. Buradan da optik kiyazmayı geçip önce talamusa uğruyor. Sonra beyin kabuğundaki ilgili merkeze geliyor. Bak şöyle bir durum var aslında. Bu ışıktır, sestir. Bunların uyarılma biçimleri farklı. Ama iletim şekilleri nedir? Kesinlikle aynıdır. Bunların farklı şekilde algılanmasının sebebi de beyindeki farklı kısımlarda ne yapılması, anlamlandırılması, yorumlanması. Hatırla sinir sistemi birinci videoda ne yaptık? Bundan bahsetmiş olduk. Bir de hani az önce dedik ya, bu sarı beneğin merkezinde sadece koni, etrafında çubuk reseptörleri var. Bak bu da neye sebep oluyor biliyor musun? Eğer gözümüze yandan bir cisim yaklaştırılırsa biz cismin önce şeklini sonra rengini algılıyoruz. Temel sebep etrafta çubuk reseptörleri var. Şekli algılayacak, merkeze doğru geldikçe de ne olacak? Biz bunun rengini algılamaya başlayacağız. Şimdi gelelim görme kusurlarına. Görme kusurlarında birincisini miyop. Miyop dediğimiz olayda ne oluyor? Göz küresinin çapı normalden uzun oluyor. Bak şu normal göz. Normalden uzun olduğunda görüntü nerede kaldı? Retinanın önünde kaldı. Burada görüntü retinanın önünde kaldığı için bu bireyler ne yapamıyor? Uzağı net göremiyorlar. Ne kullanıyoruz? Kalın kenarlı mercek kullanıyoruz. Hipermetropta göz küresinin çapı normalden daha kısa oluyor. Görüntü bu sefer nerede kalıyor? Retinanın arkasında kalıyor. Bu bireylerde ne yapamıyorlar? Yakını net göremiyorlar. Bunlar için ne kullanıyoruz? İnce kenarlı mercek kullanıyoruz. Astigmatta bu kornea yapısı var ya hani, kornea düzensiz kavis deniyor. Işığı düzgün kıramıyor. Bu bireyler o yüzden nasıl görüyorlar? Bulanık görüyorlar. Bu bireyler için de ne kullanıyoruz? Silindirik kenarlı mercek kullanımını sağlıyoruz. Presbitlik dediğimiz yaşlılık hipermetropudur. Bak burada da ne oluyor? Göz merceği esnekliğini kaybediyor. Esnekliğini kaybettiği için bu bireyler yine yakını net göremiyorlar. Ne kullanıyoruz? İnce kenarlı mercek. Saçmalama kısmına geldik. Sakın ha presbitlikle hipermetropu birbirine karıştırmıyoruz. Presbitliğin sebebi farklı, hipermetropun sebebi farklı. Sonuçları aynı sadece. O yüzden önceliğimiz neye bakacağız? Sebebine bakacağız. Yani sana hemen yakını net göremedi, ince kenarlı mercek kullanıyor dediğinde atlayıp da buna hipermetrop deme. Tamam mı sevgili arkadaşım? Bunun haricinde burada mesela kataraktı görebiliriz. Katarak saydamlığını kaybetmesi göz merceğinin. Aynı zamanda glokom dediğimiz göz tansiyonu var. Bununla birlikte renk körlüğü dediğimiz kalıtsal hastalığımız var. Bunları da ne? Görme kusuru olarak değerlendirebiliriz. Gelelim İkinci duyu organımız kulak. Kulak ne işe yarıyor? Hocam seni duyuyorum, işitmeye yarıyor. Üç kısımda inceliyoruz. Dış kulak, orta kulak ve iç kulak. Dış kulakta kulak kepçesi, kulak yolu, bir de kulak zarı dediğimiz yapıları görüyoruz. Kulak zarı ne yapıyor? Dış kulakla orta kulağı birbirinden ayırıyor. Kulak kepçesi ses dalgalarını toplayıp kulak yoluna doğru iletiyor. Kulak zarında titreşimler meydana getiriyor. Orta kulakta çekiç örs üzengi dediğimiz milimetrik kemikler görüyoruz. Bunlar sesin şiddetini ne yapıyor? Arttırıcı yönde etki gösteriyor. Oradan da ne yapıyor? Oval pencereyle salyangoza doğru gönderiyor. Bir de hocam burada östaki borusu var. Östaki borusunun işitme ile hiçbir işi yok. İşitmeyi sağlamaz. Yutağı açılıyor. Ne işe yarıyor? Kulağın iç basıncının ayarlanmasını, dengelenmesini sağlıyor diyebiliriz. Burada eğer besinlerle aldığımız mikroorganizmalar östaki borusuyla orta kulağa gelirse orta kulak iltihabı dediğimiz hastalık ortaya çıkıyor. Geldik iç kulağa. Hocam iç kulak benim için önemli. Niye? Burada hem işitme hem de ne var? Denge olayları var. İşitmeden kim sorumlu hocam? Salyangoz yapısı sorumlu. Bir de burada dalız dediğimiz oval pencerenin iç kulağa bakan kısmı sorumlu. Denge olaylarında yarım daire kanalları var. Bir de yarım daire kanalları, bir de kesecik ve tulumcuk dediğimiz yapılarımız var. Tamam mı? Şimdi bak bu salyangozun içerisine baktığımızda salyangozun içerisinde biz çeşitli bir kanal sistemi görüyoruz. Çok fazla müfredatta yok da küçücük bir bahsedelim. Şöyle bir kanal sistemi görüyoruz. Şurada oval pencere, hemen altında şurası oval, şurası yuvarlak pencere. Bak şurada vestibular kanal, timpanik kanal, şu iç kısımda da kohlear kanalı görüyoruz. Vestibular ve timpanik kanalın içerisinde perilenf dediğimiz sıvı var. Kohlear kanalın içerisinde ise endolenf sıvısı var. Sorularda öncüllerde kullanıyorlar. Bak ses nasıl ilerliyor? Oval pencereden vestibulara, timpaniye, oradan kohlear kanalı, onun içinde de korti organında geliyor. Burada impuls oluşumu salyangozun içinde gerçekleşiyor. Tamam mı sevgili arkadaşım? Bunları bilsek bizim için yeterli. Bak burada kesecik ve tulumcuk dediğimiz yapılar bizim yer çekimine karşı dengemizi sağlıyor. Nasıl? Bunların içinde otolit taşları var. Kulak kristali diyoruz ya hani, kalsiyum karbonat yapılı. Bunlar sayesinde yer çekimine karşı dengeyi sağlıyoruz. Tamam mı? Bak burada aynı zamanda yarım daire kanallarını görüyoruz. Yarım daire kanalları da bizim dönme hareketine karşı dengemizi sağlıyor. İçerisinde ne var? Endolenf sıvısı var hocam. Biz kendi etrafımızda dönmeye başladığımızda hani durunca dönüyormuş gibi hissediyoruz ya. İşte bak bunun sebebi yarım daire kanalları içindeki bu endolenf sıvısı da bizle beraber hareket ediyor. Durduğumuzda halen dönüyor. Bu yüzden biz kendimizi dönüyormuş gibi hissediyoruz. Tamam mı sevgili arkadaşım?
Bir diğer duyu organımız burun. Burun dediğimiz koku alma duyusudur. Koku almayı sağlayacak. Bak burada koku almanın gerçekleşebilmesi için koku partiküllerinin mukus içerisinde çözünmesi lazım. Yapısında ne var? Kemoreseptörler var. Tamam mı? Kemoreseptörlerin yoğun olarak bulunduğu yere biz ne ad vereceğiz? Sarı bölge diyeceğiz. Bak sarı bölgeyi sakın ha gözdeki sarı benekte karıştırmıyorsun. İkisi birbirinden farklı şeyler. Bir de koku duyusunda şöyle bir şey var. Koku duyusu nereye uğramıyor? Talamusa uğramıyor. Talamusa uğramaz. Doğrudan nereye bağlanıyor? Beyin kabuğuna bağlanıyor. Bir de koku reseptörleri özelleşmiş sinir hücresidir. Koku reseptörleri özelleşmiş sinir hücresidir. Bak diğer duyu organlarındaki reseptörler nedir? Birer epitel doku uzantısıdır ama koku reseptörleri özelleşmiş. Dikkat edelim. Bir de burunla aldığımız hava özellikle ısıtılacak, temizlenecek ve nemlendirilecek. Tamam mı? Burunla ilgili bunları bilsek bizim için yeterli. Bir diğer duyu organımız dil. Dil hem konuşmayı sağlıyor hem de yutma ve çiğneme olaylarında etkili. Burada tat alma tomurcuklarımız var bizim. Papilla dediğimiz bunların üzerinden tat algılanmasını sağlayacağız. Dilin kendi yapısında da ne var? Kemoreseptörler var. Bu kemoreseptörler sayesinde ne oluyor? Aldığımız besinler mukus içerisinde, tükürük içerisinde çözünüyor. Kemoreseptörler uyarılıyor ve biz tat almayı gerçekleştiriyoruz. Tamam mı sevgili arkadaşım? Bak burada bir tane çıkmış sorumuz var. iki bin on yedi L Y S kulakla ilgili hangisi yanlış diyor. Kulak kepçesi sesin toplanmasını sağlıyor. Ses dalgaları ilk kez kulak zarını titreştiriyor. Sesin iletilmesi sürecinde küçük kemikler, çekiç, örs, üzengi dediğimiz kemikler görev yapıyor. Östaki borusu orta kulakla nerede bulunuyor? Yutak arasında bulunuyor. Ses yarım daire kanallarında duyuma dönüştürülmüyor. Nerede? Salyangoz yapısında duyuma dönüştürülüyor. Hatta bak burada sana bir tane daha güzel bir ayrıntı vereyim mi? Sesin iletim hızı dediğimizde nasıl sıralayabiliriz? Ses katı, sıvı, gaz halinde en hızlı şekilde ilerleyecek. Yani orta, iç, sonrasında da dış kulak diyebiliriz. Böyle bir soruda öncülde de gelebilir karşımıza, soru olarak da görebiliriz. Bizim son duyu organımız deri. Şimdi biz deride iki tane doku göreceğiz. Bunlardan birincisi epitel doku. Bak epitel doku ne işe yarıyor? Koruma sağlıyor, duyuları alıyor, duyuları alma, emilim ve salgılama olaylarını gerçekleştiriyor. Görevleri bunlar. Vücudumuzda en fazla yer kaplayan hücreye sahip olan doku epitel dokudur. Bak epitel doku dediğimiz yapıda kan damarı ve sinir bulunmuyor. Kan damarı ve sinir yok. Hemen altındaki bağ dokudan ne yapıyor? Difüzyonla besleniyor.
Bağ dokudan difüzyonla beslenir. Bak bu epitel doku çok hızlı yenilenme yeteneğine sahip. Bu çok hızlı yenilenme yeteneği de beraberinde hataları meydana getiriyor. Kanserlerin yüzde seksen sebebi epitel dokudur. Bir diğer dokumuz bağ doku. Bağ dokuya baktığımızda da şurası bizim bağ dokumuz. Bağ doku diğer dokuların etrafını dolduruyor. Desteklik sağlıyor ve beslenme sağlıyor. Burada bağ dokunun ara maddesinin sertleşmesiyle birlikte kemik ve kıkırdak meydana geliyor. Hatta bak kas doku, kan doku, yağ doku bağ doku hücrelerinin farklılaşmasıyla meydana geliyor. Bak burada mesela bağ doku hücrelerden biri makrofajlar. Fagositoz yapıyorlar. Savunmada etkili. Fibroblastlar var. Bağ doku lifi üretiyor. Bağ doku lifi üretir. Hani hatırla, destek hareketten bahsedeceğiz bir sonraki videoda. İşte elastik lifler var, kolajen lifler var. Bunlar fibroblastlar tarafından üretiliyor. Bak burada elastik ve kolajen lifler. Mast hücreleri heparin ve histamin salgılayacaklar. Heparin kanın damarda pıhtılaşmasını engelleyecek. Histamin ise kılcal damarların geçirgenliğini arttıracak. Melanositler var. Ne yapacaklar? Melanin pigmenti üretimini sağlayacaklar. Bir de bizim burada ekstradan plazma hücrelerimiz var. Bunlar da yine ne yapacaklar? Antikor üretecekler. Şimdi derinin kendisine geldiğimizde ne gibi görevlere sahip? Öncelikle ondan bir bahsedelim. Dokulardan bahsettik. Koruma sağlıyor. Duyuları alıyor. Tıpkı epitel doku gibi bak çok benzer özelliklere sahip. Solunuma yardımcı, boşaltıma yardımcı. Değil mi? Aynı zamanda yapısında mekanoreseptörler, termoreseptörler, çeşitli reseptörler bulunuyor. İki kısımda inceliyoruz biz deriyi. Üst deri ve alt deri. Üst deri dediğimiz epidermis olarak adlandırılıyor. Şimdi bak biz epidermisi iki kısımda inceleyeceğiz. Korun ve Malpighi. Korun dediğimiz tabaka ölü hücrelerden oluşuyor. En üstteki katmandan bahsediyoruz. Burada keratin birikimi söz konusu. Keratin birikimi ile birlikte saç ve tırnak oluşumu gözlemleyeceğiz. Malpighi tabakası canlı hücrelerden oluşuyor. Bak dikkat et, üst deri ölü hücrelerden oluşur derse yanlış. Canlı derse yanlış. Hem ölü hem canlı hücrelerden oluşur derse doğrudur. Malpighi tabakasında da ne var? Melanin pigmenti var. Bu da derinin renk almasını sağlayacak. Şimdi alt deri dediğimiz dermis tabakasıdır. Bak hemen hemen her şey dermiste bulunuyor. Bak üst deride unutma kan damarı da bulunmuyor. Kan damarı olmadığı için hemen alt deriden neyle beslenecek? Difüzyonla. Neler var hocam alt deride? Yağ bezleri, ter bezleri, kıl kökleri, kan damarları, aynı zamanda reseptörler bulunuyor. Bak Ruffini sıcağı algılayacak. Meissner Aynı zamanda Merkel diskleri. Bunlar dokunma duyusunu. Pacini, P'den gelsin, basıncın algılanmasını sağlayacak. Krause soğuğu algılayacak. Bir de serbest sinir uçları var. Ağrı duyusunun algılanmasını sağlayacak diyoruz. Duyu organlarıyla ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar. Bir sonraki videoyu kaçırma, destek ve hareket sisteminden bahsedeceğiz. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmuyorsun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar diliyorum. Hepinize başarılar.